Evet, herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. on üç on dokuz Ekim haftasında bakalım gökyüzü bizlere neler söyleyecek. Ama öncelikle haftanın genel değerlendirmesini anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Şimdi Venüs Terazi burcuna geçecek on dört Ekim itibariyle, dolayısıyla Salı gününden itibaren Venüs'ün çok yüceldiği bir alanda e, olacak. E, bu da ikili ilişkiler, yine para konuları, yine e, her türlü ilişki. Burada sadece partner ve evlilik ilişkileri e, baz alınmaz. Yönetici, işçi, yine kardeşler arasındaki ilişkilerde olmak üzere burada bir dengede kalma, dengeyle alakalı konular ön planda olacağını gösteriyor bu hafta bize. Önümüzdeki yirmi yirmi beş günlük süreç Venüs'ün Terazi burcundaki yücelmesiyle gayet güzel, naif, e, diplomasi yöntemleriyle konuların çözüleceğini, nezaketle e, olayların değişebileceğini e, gözlemleyebileceğiz hepimiz ikili ilişkilerde. Yine para kanallarında, parayla alakalı konularda dengede kalmak, dengeli olmak gibi Terazi burcunun özellikle e, dikkat etmesi ve e, dikkatini çektiği alanlar buralar. Dolayısıyla dengede kalan herkes aslında bu dönem içerisinde Venüs'ünü çok güzel yönetebileceğini söyleyebilirim. Şimdi on beş Ekim'den itibaren de, yani çarşamba günden itibaren de Plüton çok uzun zamandır retrodaydı. Kova burcundaki retro hareketindeydi ve on beş Ekim çarşamba itibariyle o düzelme eğilimine geçecek ve artık normal seyrinde akacak. Dolayısıyla şimdi yükselen burçlarınıza göre e, burada özellikle çıkardığım e, haritada e, bunların hepsine değineceğim. Hangi alanlarda sizi Plüton da rahat bırakacak, Venüs terazi seyrine alanda olacak ve haftanın genel değerlendirmesini yapacağım arkadaşlar. E, Plüton özellikle biraz e, görünmeyeni görmek, e, olayları yeniden ele almak, e, orada düzelmesi gereken konuları hepimize bir öğretici şeklinde e, bize söyledi. Zaten Satürn'den daha farklı bir yıkımla veya daha farklı büyük etkilerle Plüton bize o retro dönemlerini deneyimleter. E, dolayısıyla da burada hepimizin deneyimleter ne ya? Deneyimletir arkadaşlar. Dolayısıyla da çok konuştum, çok danışmanlıklar, çok o, pazar günleri biliyorsunuz biraz yoğun oluyorum ama cumartesi çekebilirsem ne ala, çekemezsem de artık sürçülisan edersem affedin arkadaşlar. E, bu deneyimletme alanlarını özellikle bizim pekiştirmemiz gereken ve e, kendi bireysel haritalarımızda nereleri güçlendirmemiz gereken ve nerelerde bir yıkım, nerelerde bir değişiklik olması gerekiyorsa Plüton geriye yönelik bize bu hareketlerde biraz böyle sorgulamamıza sebep oldu ve en nihayetinde şimdi düz seyrine başlayacak ve bize artık orada güç birliği ve güç çekişmesinden ziyade almamız gereken öğretileri anlatacak. Dolayısıyla bir yıkım yaşanmış olabilir. Bu süreç içerisinde bunları değerlendirme sürecini bize anlatacak ve bundan sonra o alanlarda aldığımız dersler, yaptığımız eylemlerin biraz daha böyle normal hayatımıza daha böyle yavaş yavaş düzelerek e, evrildiğini e, görebileceksiniz diyebilirim. Şimdi e, tabii haftaya Ay Yengeç Burcu'ndayken başlıyoruz. Evimiz, yuvamız, ailemiz ve vatan millet konuları çok ön planda olacak. E, dolayısıyla da tabii ben çok dünya astrolojisine veya Türkiye'nin gündemine çok değinmek istemiyorum. Yeterince fazlaca astrologlar oralara değiniyor. Ben bireyselce biliyorsunuz arkadaşlar, bireyselde daha çok e, insanların hayatına dokunmak benim hoşuma gidiyor. Ama tabii bizler de bireysel olarak toplumu, toplulukları oluşturduğumuz için e, genel olarak baktığımızda hepimizin evi, yuvası, ailesi olduğu gibi aynı zamanda vatanı, milleti, özellikle e, değerleri e, çok önemli ve ay haftaya Yengeç burcundayken başladığımızda hepimiz bu e, konuda çok daha böyle hassas, titiz, bizim de kırmızı çizgilerimizin olduğu bir haftaya giriş yapmış bulunuyoruz. Şimdi tabii yükselen burçlara göre ilk önce dinlemenizi öneriyoruz. Çünkü biz bu haritaları tüm astrologlar da öyle yapıyor. Ee, yükselenlerinize göre öncelik dinleyin arkadaşlar. Ama yükselenini bilmeyen, saatini bilmeyen kişiler Güneş burcu, Ay burcu veya haritada stelyum oluşturulan burç gruplarında dinleyebilirler. Onların da biraz etkisini yaşayabilirler. En nihayetinde zaten bu doğum haritası üzerinden bir kişinin olmadığı için, genel bir yorum olduğu için illaki hayatınızda kendinizden bir parça mutlaka bulup mutlaka deneyimliyorsunuzdur. Fakat genel yorumlar olduğunu lütfen unutmayın. Size birebir uyması için, size birebir uyumlanması için ve daha böyle nokta atışı e, yorumlar almak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bireysel doğum haritalarınız üzerinden bu danışmanlıkları alabilirsiniz. Bunların haftalık, aylık, yıllık danışmanlıkları var ve ben yıllıkları bu sene biraz daha erkene çektim, almaya başladım. Genelde Kasım Aralık'ta iki bin yirmi altı öngörülerini yapardım. Ama şimdi Ekim ayından itibaren talep çok. İnsanlarda da haliyle e, o, o planlama ve programlamaya nelere dikkat etmesi gerektiğini anlattığımız için oralarda yoğun da bir e, yazışma ve talep var. Onları da elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışıyoruz diyebilirim. Evet, gelelim şimdi bakalım burçlar dünyasında özellikle yükselenlere göre e, biz e, haftayı neyle karşılıyoruz? Plüton bizim hangi alanlarımızda e, düz seyrine devam edecek ve Venüs'ün bize olan terazi burcundaki etkisi hangi alanlarda olacak? Bunlara değineceğim arkadaşlar. Evet, önceliğimiz tabii koç, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan sevgili arkadaşlar. Şimdi yükselen koçlarda özellikle ay yengeç seyrinde başlıyoruz ve tam da ev, yuva, aile konuları ön planda olacak. Dolayısıyla ev, yuva, aile konularını ön planda alırken özellikle ebeveynleriniz, aileniz, Oradaki e, evde yaşlı bulunan kimseler, değerleriniz, özellikle e, karmaları oluşturabilen her türlü konu ve olay, geçmişiniz, geçmişlerle alakalı kökeninizde olan bazı konular gündeme gelebilir. Bu hafta Ayın Yengeç Burcu seyriyle siz, partnerinizin ailesi, sizin kendi içinde bulunduğunuz aile ve ebeveynlerinizle alakalı konular gündemde olacak. Daha böyle anaç, daha korumacı, daha kollayıcı, daha duygusal, daha naif e, ruhlu yaklaşabilirsiniz aile bireylerinize. Özellikle bu konularda çok da böyle yoğun bir etki altında olacağınız aşikar şeklinde gözüküyor buradaki haritaya bakarak. Tabi burada özellikle e, Jüpiter'le de bir kavuşum enerjisi olduğu için Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri hafta başında e, sizin sorunlarınızı, varsa konularınızı, ailevi durumlarınızı çok daha büyüterek ele almanıza sebep olabilir. O yüzden buradaki durumlara dikkat etmekte fayda var. Yine bir yer değişikliği, bir gayrimenkul alımı, başka bir şehire gitme, başka bir işle alakalı görüşmeler yapma, bir yer değişikliği potansiyeli de oldukça fazla diyebilirim. Şimdi sevgili koçların Plüton on birinci evinde geriliyordu. Yani e, sosyal ortamlar, arkadaş çevresi, e, umutları, hedefleri, hayalleri de olabilir. Yine kalabalık alanlar, kalabalık meclislerde bulunma, e, işte arkadaş gruplarında bulunma veya vakıf, dernek gibi alanlarda bir görev yapıyorsanız veya buralarla girifseniz, ilişkileriniz varsa buralarda Plüton retrodaydı. Belki hedefleriniz veya hayallerinizle alakalı bazı konuları gözden geçirmeniz gerekiyordu. Şimdi artık on beş Ekim'den itibaren Plüton'un retro süreci artık normal seyrine dönecek ve sevgili koçlar bu alanlarda geriye dönüp baktığınız her türlü iş, eylem ve olgunun daha böyle rantabil gitmesine, daha böyle hedefleriniz odaklı, yine aynı zamanda kendinizle alakalı uzun vadede planlar yapabilme, yenilenme enerjisiyle oluşabilme etkisi altında olacaksınız. Dolayısıyla Plüton'un burada size bir değişim, bir dönüşüm verme verdiği alanlar, daha doğrusu etkisi daha çok bu alanlarda gözlemlenebilir. Yine Venüs'ün terazi seyri sizin ikili ilişkiler, partner ilişkileri, evli bir koç bireyseniz evlilikle alakalı konularda veya ortaklıklarınız, ortaklaşa yaptığınız konularda daha dengeli kalmanız, yine oradaki adaleti, hakkı, hukuku sağlamanız hususunda sizi uyaracak ve gündeminiz daha çok ilişkiler ve bu alanlardaki ilişkiler söz konusu olacak. Dolayısıyla burada daha nezakete dayalı, daha diplomasiye dayalı, daha böyle e, konuşarak, anlaşarak çözülebilecek sorunları veya e, olguları bize anlatıyor olabilir. E, Venüs terazide çok yücelir arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar aşk itirafları almadıysanız, eşinizin değerleriyle alakalı bazı problemler varsa bunlar artık e, normal seyrine dönecektir diyebiliriz. O yüzden sevgili koçların tam da yedinci evinde evlilik, ilişkiler alanında, sosyal çevre alanlarında olması düzelmesi gereken ilişkilerin e, olması için çok da güzel bir kombinasyon diyebilirim. İnşallah sevgili koçlar e, daha da güzel bir hafta geçirirsiniz diyelim. Gelelim boğalara, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Sevgili boğalar da haftaya ayın yengeç burcu seyriyle özellikle yakın çevresindeki kişilerin e, iletişim, haberleşme kanallarının yoğunluğuyla haftaya başlayacaklar. E, daha böyle yakın çevresine karşı korumacı olabilir. E, iletişim kanallarında daha e, kıskaçlı ve daha böyle e, kendini korumaya alma e, ve sevdiklerini koruma altına alma etkisinde olabilir sevgili boğalar. Dolayısıyla burada yapacakları hamleler daha çok iletişim trafiğini iyi yönetmek olacak ve haftaya da o enerjilerle başlayacaklar. Tabii Plüton'un retrosu da sevgili boğaların e, özellikle iş, meslek, kariyer ve statü alanlarında biraz geriye gitti. Biraz gözden geçirmesi gereken konuları öne aldı ve ele alması gereken ve düzelmesi gereken aksiyonları tamamlaması için boğa burçlarına biraz zaman tanımıştı. Şimdi on beş Ekim itibariyle buralarda artık düzelme, tekrardan o gücü elde etme ve bir revize olma, yenilenme durumu söz konusu sevgili boğalar, iş ve mesleğinizle alakalı oldukça yenilenme enerjisinde olacaksınız. Ve aynı zamanda da Venüs'ün terazi burcundaki seyri sizin çalışma ortamınızda, günlük rutinlerinizde, çalışma alanlarınızı düzenleyebileceğiniz, oralarda hakkı, hukuku ve adaleti sağlayabileceğiniz bir e, portalda gerçekleşecek. Dolayısıyla burayı iyi yönetebilirseniz e, işinize, kariyerinize Plüton da destek atacağı için on dört Ekim terazi Venüs, e, on beş Ekim Plüton Kova. Dolayısıyla bu, bu süreçlerde altı ve on aksında size yoğunlukla iş, meslek, çalışma ortamını bir düzene koyma, adaletli olma, naif ve nezaketli bir şekilde bulunma ve diplomasiyle oradaki sorunları çözme eğiliminde bulunduracak. Dolayısıyla sevgili boğalar, siz de zaten sizin gezegeniniz biliyorsunuz Venüs, terazinin de vermiş olduğu destekle daha böyle güzel ve orayı yönetebilir bir pozisyonda olacaksınız. Umut ederim çok daha güzel bir hafta söz konusu olur. Gelelim ikizlere, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Sevgili ikizlerde haftaya ayın yengeç seyriyle özellikle parasal kaynaklarda, maddi kazanımlarıyla finansal kazançlarını ele alarak başlayacaklar. Yeni bir finansal kazanç elde edebilirler veya finansal e, süreci koruma altına girebilirler. Yeni e, bağlantılarla yeni bir finansal kazanç da e, oluşturmaları oldukça olası. Tabii burada sınırları korumak çok önemli. Ay yengeçteyken sınırları korumak, benim alanım, benim param, benim işim şeklindeki bakış açısını oldukça yoğunlaştıracağı benziyor sevgili ikizler için.
Yine baktığımızda Plüton onların yabancı kaynaklarla alakalı, özellikle iletişim, haberleşmeyle alakalı, yurt dışı, uluslararası ilişkilerle alakalı ciddi anlamda biraz böyle yorduğu retro sürecine geçti. Tekrar bir bak bakalım sevgili ikizler dedi, bir gözden geçir, buralarda nerelerde güçlenmen gerektiğini anlamanız için evet bu sürece Plüton verdi. Evet, on beş Ekim itibariyle, çarşamba itibariyle Plüton buralarda normal seyrine başlayacak ve dolayısıyla e, uluslararası ilişkiler, e-ticaret, dış ticaret gibi konularda, yine eğitimler, haberleşme gibi konularda, belki de hak, hukuk, adalet veya mahkemelerde uzunca süre beklediğiniz haberlerin gelmemesi artık Plüton'un normal seyrine dönmesiyle burada çok daha büyük bir olasılıkla bu işlerin artık güçlü bir şekilde ve yenilenmiş şekliyle ele alındığını bize anlatıyor sevgili ikizler. E, ve Venüs Terazi burcunda sizin aşk hayatınızda. Valla e, ikizler burcuna aşk geliyor. Yani burada tam da güçlenmiş, dengede kaldığınızda özellikle e, e, nezaketli davranırsanız, ikizlerin o pervasız ve patavatsızlığını bırakırsanız, dengede kalmayı başarabilirseniz sevgili ikizler, çünkü hava elementisiniz, ister istemez zaten zıttınız yay, yaylar da öyledir, ikizler öyledir, başaklar öyledir. E, o yüzden hani oraları biraz iyi yönetebilirseniz aşk hayatınızla alakalı güzel gelişmeler, güzel e, o olgunlaşmış ilişkilerin aslında daha böyle e, rantabil gidebildiğini göreceksiniz ve deneyimleyeceksiniz. Neden? Çünkü Başak'ta biraz takıntı vermişti. Venüs şu an Başak'ta e, on dördü itibariyle e, teraziye geçecek. E, tam da son derecelerinde bir iki gün, birkaç gün hatta e, sizi o Başak enerjisiyle biraz takıntılı, obsesyonlu, şüpheci, kuşkucu, kaygılı bir e, halden artık daha böyle içi rahatlamış, daha e, dengede kalan, daha nezaketli, daha naif bir şekilde konuları ele alan bir ikizler e, seyrine e, dönüştüreceğini düşünüyorum. İnşallah da öyle olur ve çok daha güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili ikizler. Gelelim yengeçlere, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Sevgili yengeçler de haftaya tam da sizin burcunuzda başlıyoruz ve merkezde sizsiniz. Özellikle sizin sınırlarınız, sizin konuşmalarınız, sizin eylemleriniz ve sizin hareketlerinizle gelişecek bir durumu anlatıyor bu hafta. Dolayısıyla yengeç biraz kıskançtır, kıskaçları altına alır, her şeyi korur, her şeyi kollar, sevdikleri için korumacıdır. Ama burada en önce kendinizi koruyacağınızı anlatıyor gökyüzü haritası. Dolayısıyla merkezinde sizin olduğunuz, önce ben dediğiniz, hatta bazılarının da bencil olarak nitelendirdiği bir haftaya giriş yapmış oluyorsunuz. Önce ben diyeceksiniz. Tabii burada önce ben derken e, sevgili yengeçler e, asla hani öyle çok bencil insanlar değillerdir ama yine de e, oradaki dengeyi de e, tutmakta, e, dengede sağlamakta fayda var. Çünkü neden? Venüs ikiz, e, Venüs Başak Burcu'ndan Terazi burcuna geçiyor. İlişkilerle alakalı dengede kal diyen bir burçta. Dolayısıyla on dördü Salı gününden itibaren o dengeyi size özellikle ev, yuva, aile ve işle alakalı konularla dengede kalma e, baremini size anlatacak ve hatırlatacak. Bu da sizin daha naif, daha hani ben merkezci olmaktan, yanlış anlaşılmalardan uzak kalmanız açısından daha böyle stabil davranmanız, daha böyle diplomasiyle olayları çözmeniz, yakın çevrenizde, ailenizle iş dengesini kurmanız anlamında size özellikle yeşil ışığı yakıyor diyebilirim. Ve Plüton sizin müşterek para alanlarınızda retrodaydı, gerideydi ve on beş Ekim itibariyle çarşamba gününden itibaren müşterek para kazançlarınızla alakalı kazanımları biraz daha böyle güçlenerek kendinizi daha rahat hissedebileceğiniz bir performansa geçecek. Tabii burada bir revize veriyor, bir değişim dönüşüm veriyor, bir yıkım, yıkım sonrası bir güçlenmeyi verebilir. Belki de geçmişte çok böyle bazı kayıplar yaşadığınız, müşterek para alanlarınızda, ortaklaşa yaptığınız işlerde, eşinizin gelirlerinde, ortaklıklardan elde ettiğiniz gelirlerde istediğiniz performans sergilenmemiş olabilir. Ama şimdi on beşinden sonra özellikle Plüton normal seyrine geçiyor ve sizi müşterek para alanlarınızda ihya etmeye hazırlanıyor diyelim. Umut ederim sizin için de çok güzel bir hafta söz konusu olur. Evet, gelelim aslanlara, yükselen aslanlar ve ay burcu aslan olan arkadaşlar. Şimdi sevgili aslanlar, haftaya biraz keyifsiz enerjilerde başlayabilirsiniz. Bu keyifsizlikler sabah böyle yataktan kalkmak istemeyebilirsiniz. Yengeçin o evimde, yuvamda, ailemde olmak istiyorum enerjisini çok böyle dışarıya çıkarak harcamak istemeyeceksiniz. O yüzden kendi sınırlarınızda kalmak istediğiniz, daha doğrusu biz buna şimdi konfor alanı diyoruz. Konfor alanınızı çok terk etmeyeceğiniz bir e, haftaya başlıyorsunuz. Ama tabii çabuk silkeleneceksiniz. İlk pazartesi, salı günü belki bu enerjiler olabilir ama ondan sonra kendinize dönüp, özünüze dönüp kendi merkezinizde kalabileceğiniz güçlü de bir hafta olacak sizin için. Şimdi sevgili aslanlar, e, baktığınızda Plüton sizin ikili ilişkiler, anlaşmalar, sözleşmeler ve aynı zamanda da e, özellikle evli bir aslan bireyseniz eş ve partner ilişkileriyle alakalı konularda retro sürecindeydi. Dolayısıyla buralarda bir yenilenme, buralarda bir karar. Kararınız her ne olursa olsun sizin hayrınıza olacağına emin olabilirsiniz. Çünkü e, Plüton bir güç verme gezegenidir. Belli bir şeyleri yıkabilir ama her e, dibi gördükten sonra mutlaka bir aydınlık, her e, geceden sonra mutlaka bir e, sabah vardır. O yüzden olaya biraz böyle bakmak gerekiyor sevgili aslanlar. O yüzden ikili ilişkiler, ortaklaşa yaptığınız alanlar ve yeni yapacağınız anlaşma ve sözleşmeler sizi gücünüze güç katacak diyebilirim. Ve Venüs'ün terazi seyri sizin yakın çevrenizle alakalı diyaloglarınız, özellikle kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız olabilir, çok yakın arkadaşlarınız olabilir. Dostum dediğiniz kişilerle alakalı böyle çok naif, çok böyle sevgi, dağarcığında, yine ilişkileri dengede tutabileceğiniz, hakkın, hukukun, adaletin, iletişimde naifliğin, nezaketin ön planda olduğu bir döneme giriyorsunuz. Dolayısıyla önümüzdeki yirmi yirmi beş gün boyunca bu alanlarınızı besleyip büyüteceğiniz ve kendinizi iyi hissedeceğiniz bir durum. Ayrıca yeni tanışmalara, hayatımda kimse yok diyebilirsiniz. İşte e, yakın çevremde hani başka olaylar var, benim yakın çevremde de çok e, sorunlu yaşadığım bir durum yok diyorsanız yeni tanışmalara, yeni ilişkilere e, yeşil ışık yakan bir sürece girmiş buluyorsunuz. Çünkü ilişkiler alanı e, olmasa bile burada e, iletişim alanında bir Venüs retrosu, e, pardon Venüs terazi seyri var. Dolayısıyla bu Venüs'ün terazi seyri size dengede kaldığınız müddetçe kesinlikle ve kesinlikle yeni tanışmalara, iletişim kanallarına naif ve nezaketli olduğunuz müddetçe çok güzel yeşil ışıkları yakabileceğini gösteriyor. Umut ederim sizin için de çok daha güzel bir hafta söz konusu olur.